Zaten. Ee, maç daha farklı olabilirdi açıkçası. Ee, kazanabilirdik ama gönül ister de olmadı. Sağlık olsun, önümüze devam edeceğiz.
Barış, oyundan çıkarken taraftarın sana desteği oldu. Onlara ne mesaj vermek istersin? Neler söylemek istersin taraftara?
Her zaman oluyor desteği. Ee, onların desteğini hiçbir zaman unutmadım. Beni her zaman e, Barış Alper'i yapan Galatasaray taraftarlar. Kötü günlerde e, nasıl arkamda durduysalar iyi günde de arkamda durdular. Ee, gönül ister ki asist yapayım, gol yapayım, e, onları güldürebileyim ama e,
Bu aralar belki evet.
istediğime, istediğime, istediğim sonuca çok ulaşamıyorum. Önemli olan takımın kazanması. E, Biz bundan yanayız. Her zaman bunu dile getirdim. E, ben sıfırdan geldim. Neyin ne olduğunu biliyorum. Az önce de söyledim zaten. E, ben hiçbir zaman yılmam. E, çalışmaya devam edeceğim ve onlara eski Barış'ı izlettirmek istiyorum.
Zaten Barış Alper Yılmaz. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ ol.